Herkese tekrardan selamlar. Zhongli banner'ımız en sonunda eklendi. Şimdi ben hem yeni reroll sistemimiz hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Hem de birkaç tane açılım yapacağız bu reroll yapmış olduğum hesapta. Biliyorsunuz ki yeni başlangıç ödüllerinin çoğu kaldırıldı. Hani artık 1600 primogem kazanmıyoruz ve yanında maalesef şu ismini sürekli söyleyemediğim Intertwined Fate'i de artık kazanamıyoruz onlu paket halinde. Şimdi şartlarımız şunlar artık yeni reroll'larımızda. 5 level olduğumuzda 10 adet şu Fate'den kazanıyoruz. Şu standart Wish'te kullandığımız Acquaint Fate'den. Bunu tabii ki Beginner's Wish'te kullanıyoruz. Hemen oradan çıkarabilme ihtimalimiz daha yüksek çünkü bir 5 yıldızlıyım. Ardından iki tane de hem bir tanesi Adventure Rank ödüllerinden geliyor, bir tanesi de Wish açılır açılmaz geliyor. Toplamda 12 adet bu Fate'den kazanabiliyoruz. Ayrıca yanında yaklaşık 100 küsür bir Primogem'imiz oluyor. Şöyle bir sıkıntı var. 7 level olduğumuzda herhangi bir şey vermediği için level 10'a gitmemiz gerekiyor bu sefer. Level 10 olduğumuzda şundan bir 10 adet daha veriyor. O zamana kadar 500 küsür bir Primogem kasmış oluruz toplamda. Bir 500 daha değil, ona dikkat edin. Yani onlarla beraber bunu biriktirebilirsiniz. Hani karakter Event Wish açabiliyorsunuz. Ama 5 levelde yapıp bırakırsanız maalesef karakter Event Wish'e dair hiçbir şey açamıyorsunuz neredeyse. Hani iki tane falan alabiliyorsunuz yukarıdan maksimum ya da bir tane falan alabiliyorsunuz. Öyle iki tane falan açılım yapabiliyorsunuz yani. 10 level oldum. Şu an 10 tane bile açamıyorum görmüş olduğunuz üzere. Maalesef reroll sistemi birazcık çöktü. Hadi biz şimdi şu minik banner'ımızı deneyelim. Minik fate'lerimiz ile. Belki bir şey çıkarmayı de becerebiliriz. En kötü Xinyan'la da Razor çıkarmayı başarabilirsem size bunların rehberini çekebilirim. Yani demek istediğim kısaca şu. Level 5 olup bırakmak Keqing, Diluc gibi karakterler çıkarmak için daha mantıklı. Eğer Zhongli gibi karakter event kişilerini çıkarmak istiyorsanız maalesef level 10'a kadar kasmanız gerekiyor ve aradaki süre farkı uçurum oluyor level kasarken. Bu açıdan birazcık sıkıntılı. Bir tane epic çıksın zaten 8 tane falan açabileceğim maksimum lütfen. O çok, çok aşırı sıkıntıya düştü bu. Hani keşke bu kadar fazla ödülleri geri çekmeselerdi. Hani ya 1600 Primogem kalsaydı ya da Fate'lerden renkli olan kalsaydı. Çok kötü oldu bu ya. Şu an ben morlu bile çıkarabileceğime inanmıyorum. Zaten son hakkım kaldı. Bunda da olmazsa <laughs> hani hesapta bir onlu açılım yapacağım artık. Onda Xinyan veya Razor çıksın. Cidden çıkmadı. Ben ilerleyen zamanlarda bunda artık günlük giriş yaparak Primogem kasacağım. Öyle açmayı deneyeceğim. Görmüş olduğunuz üzere zaten kaçta açılım yaptık ki biz? 7 mi oldu? Şu history açılsın. Hadi. Yüklen artık. Ha, burası yüklenmiyor tabii ki. Bir 7 oldu herhalde. Hatta şu shop'tan bir tane daha alabiliyor muyuz? Yeter mi ki?
Evet, anca bir tane daha alabiliyoruz. Hadi şunu da alalım madem. Fazladan açılım yapmış olalım. Hadi önce şunu harcayalım hatta. Aman bir şey verme ya. Rehberini falan çekerim. Lütfen morlu bir şey gelebilir mi artık? Cidden gelmedi. Tamam, ben buna günlük giriş bekleyeceğim, anlaşıldı. Neyse, <laughs> hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.